Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine güzel bir oyanın yapım aşamasını anlatacağım. İplerim 4 katlı polyester oya ipliği, herhangi bir tuhafiyeden temin edebilirsiniz. Ben 3 renk kullandım. Çimenle yeşil kullandım. Motiflerine sarı ve beyaz kullandım. Siz yapacağınız yazmaya sevdiğiniz renklerle uyumu sağlarsınız. Kullandığım tığım 21 numara. Kanalıma da abone olmadıysanız ücretsiz abone olup destek olabilirsiniz. Hızlı anlattığımı düşünüyorsanız videonun sağ üst köşesinde ayarlar bölümünde istediğiniz hızda izleyebilirsiniz. Şimdiden herkese teşekkür ederim ve yapım aşamasını anlatmaya başlayacağım şimdi sizlere. Önce çimeni anlatacağım. Şu aradaki pırpırı yapacağım. 3 tane zincir çekeceğim. 2 tane çekmişim. Bu üçüncü. 2 kez doluyorum. 1, 2 göz boş bırakıp üçüncüye vurdum. 1 çektim, 2 çektim, 2 çektim, 2 çektim ve kapattım. Ve şimdi beşer zincir çekerek yaptığım trabzan dibine vurup çekip sık iğne ile bağlıyorum. Tekrar 5 zincir. Tığım takıldı, evet. 2, 3, 4 ve 5. 5 zincir çekerek 5 tane pırpır yapıyorum bu trabzanın üzerine. Sık iğne ile bağlıyorum 5 zincir çektikten sonra. Ve bu dördüncü, 3, 4 ve 5. Bu beşinci. Şöyle vuruyorum ve sık iğne ile kapatıyorum. Ve hemen yanındaki tığ batıya vurdum, çektim ve kapattım. Şimdi 1, 2, 3 ve 4 tane zincir çektikten sonra 3 kez doluyorum ve 1, 2, 3 göz boş bırakıp dördüncüye vurdum. Yine 1 çektim, 2 çektim, 2 çektim, 2 çektim, 2 çekip şu uzunlukta bir trabzan oluştu. Ve 4 zincir çekerek 2 kez doluyorum ve yaptığım trabzan dibinden vurdum, 2 çektim, 2 çektim ve 2 çektim. Şimdi 5 tane zincir çekip kapattığım trabzan tepesine ipsiz vurdum, çektim ve kapattım. Ve yaptığım trabzan üzerine 5 tane sık iğne ile işlem yapacağım. 3, 4, ve bu 5. Ve yine aynı trabzanın altından vurduğum sık iğne ile şöyle kapattım. Tekrar zincir çekiyorum. 4, 6 ve bu 8. 8 tane zincir çektikten sonra modelimi çeviriyorum ve 5 zincir çekip kapattığım yuvanın içine sık iğne işlemiyle çektim 8 zinciri bağladım. Şöyle gördüğünüz gibi bir yuva oluştu. Ve şimdi tekrar 5'er zincir çekerek üzerine pırpırlar yapıyorum. 7 tane pırpır yapacağım. 5 zincir çekip sık iğne ile bağlıyorum. 3, 4 ve 5. Şöyle 8 tane zincir çektim. Yere 5 zincir çekip sık iğne ile bağlıyorum. Ve 7 tane pırpır olacak burada. Bu 4, 1, 2, 3, 4, 5. 5 olmuş. Ve bu 6. Ve bu sonuncu. 7 tane pırpır çektikten sonra tekrar trabzanın içine vurdum. Sık iğne ile kapattım. Ve yine 4 tane zincir çekip 2 kez doluyorum. Ve 1 çektim, 2 çektim, 2 çektim, 2 çekip kapattım. Ve 5 tane zincir, pardon 6 zincir çekip kapattığım yere vurdum ve şöyle bir yuva oluştu. Bu yuvaya motifi yapacağım. Ve şimdi trabzanın üzerine 6 tane sık iğne ile dolgu yapacağım. 2 oldu ve bu 3, 4, 5 ve bu 6. 6 tane dolgudan sonra tekrar trabzan dibine vurdum, çektim ve kapattım. Şöyle gördüğünüz gibi yapmış oldum. Şimdi 7 tane sık iğne yaparak zemine iniyorum. 5, 6 ve 7. Ve şimdi hemen yanındaki tığ batıya vurdum. Sık iğne işlemiyle kapattım. Şöyle gördüğünüz gibi yaprağımız oluştu. Ve tekrar 4 tane zincir çekip yine iki göz boş bırakıp 1, 2, 2, 2, 2 çekip kapatıyorum. Ve yine beşer zincir çekerek 5 tane pırpır yapıyorum bu trabzan üzerine.
4 ve bu 5. Bu 5. Ve hemen yanındaki tığ batıya ipsiz vurdum, çektim ve kapattım. Tekrar 4 zincir çekip 3 kez doluyorum. 1, 2, 3 göz boş bırakıyorum. Ben bunlara göz diyorum. Siz farklı bir şey de söyleyebilirsiniz. Şöyle uzun bir trabzan yaptıktan sonra 2 kez doluyorum. Ve yine bir trabzan yaptım. 5 tane zincir çekip ve üzerine 5 tane sık iğne yapıyorum. 3, 4 ve 5. Tekrar trabzan dibine vurdum. Sık iğne ile bağladım ve 8 tane zincir çekiyorum. 6 ve bu 8 modelimi çevirip yaptığım yuvanın içine sık iğne ile bağlıyorum ve yine 5'er zincir çekerek 7 tane pırpır yapacağım bu 8 tane zincirin üzerine. 8 zincir çekip yuva yapmıştım. Oraya 5'er zincir çekerek 7 tane pırpır yapıyorum. 5 ve şöyle dibinden vurdum, ipsiz çekip kapattım. 5 zincir çektim, yine vurdum, çektim, kapattım. Yine 5 zincir, yine vurdum, çektim ve kapattım. Yine 5 zincir, yine vurdum, çektim ve kapattım. Yine 5 zincir, yine vurdum, çektim ve kapattım. 2, 4, 6 ve 7 tane pırpırım oluştu ve şimdi trabzanın içine vurdum. Sık iğne işlemiyle bağladım. Tekrar 4 zincir çekip yine bir çektim, 2 çektim ve 2 çekip bir trabzan yapıyorum ve yine 5 tane, 6 tane pardon zincir çekip bu motifimizin yuvası oluyor. Kapattığım yere vurdum. Sık iğne ile bağladım. Sonra da 6 tane sık iğne yapıyorum bu trabzanın üzerine. Ve bu 6. Şimdi 7 tane sık iğne yapacağım ve trabzanın içine ipsiz vurdum. Çekip kapattım. Şimdi 7 tane sık iğne yapıp zemine iniyorum. 5, 6 ve bu 7. Hemen yanındaki tığ batıya vurdum ve kapattım. Çimenimiz böyle. Gördüğünüz gibi kolay ilerleyen bir model. Şimdi ben motifi anlatacağım sizlere.
Ben bir ilmekle sabitledim ipimi ve 6 tane zincir çekip trabzanın tepesine bağladım. Yuvanın içine ipsiz vurdum. Sık iğne ile sabitledim ipimi. 2 zincir çekip bir kez doluyorum ve ikili trabzan yapıyorum. 5 tane zincir çekip trabzanın altından vurdum, ipsiz sık iğne ile kapattım. Tekrar bir kez doladım, yine 2 çektim ve 2 çektim. İkili trabzan yaptıktan sonra 5 zincir çekip trabzan dibinden vurdum ve kapattım. Tekrar bir kez doladım. Yine aynı işlem. 5 zincir çekip trabzan tepesine bir pırpır yapıyorum. Tekrar bir kez doladım, 2 çektim ve 2 çektim. Yine 5 zincir çekip trabzan tepesine bir pırpır yapıyorum ve 1, 2, 3 tane zincir çekip tekrar bir kez doluyorum ve yine aynı işlem, 2 çektim, 2 çektim ve 5 tane zincir çekip trabzan tepesine bir pırpır yaptım. Tekrar bir kez doladım, tekrar 2 çektim ve 2 çektim. Aynı yuvanın içinde aynı şekilde yapıyorum. Bir kez doladım, yine aynı yere vurdum, 2 çektim ve 2 çektim ve 5 tane zincir çekip bir tane pırpırımı yapıyorum. Tekrar bir kez doladım, yine 2 çektim ve 2 çektim, yine 5 zincir ve yine trabzan tepesine bir pırpırımı yapıyorum ve 2 zincir çektikten sonra aynı yuvaya ipsiz vurdum, sık iğne işlemiyle bağladım ve ipimi kesip koparıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi motifimiz kolay bir motif. Şimdi ortasına yaptığım pırpırı anlatacağım. Ben bir ilmekle bağladım ipimi ve şimdi şu pırpırı anlatacağım. 3 tane zincir çektiğim yere ipsiz vurdum. Şöyle sabitledim. Trabzanların tepesine pırpır yapmıştım. Sağ ve sol tarafta 4'er tane pırpır oluyor. 1, 2, 3, 4 ve 1, 2, 3, 4. Ortaya ipimi sabitledim. Ve şimdi 4 tane zincir çekip aynı yere sık iğne ile bağlıyorum. Tekrar 4 zincir. Tekrar aynı işlem. Ve 4 tane böyle pırpır yapacağım. 4'er zincir çekerek. Yine 4 zincir çekip aynı yere vurdum, çektim ve kapattım. Ve şimdi yine ipimi kesiyorum. Şöyle gördüğünüz gibi pırpırı yapmış oldum. Ben diğerini de yapıp iplerini temizleyip son halini paylaşacağım sizlerle. Evet arkadaşlar, Modelimizin son hali böyle, gördüğünüz gibi yine güzel oldu. Ben yine çimenli yeşil kullandım. Motiflerine sarı ve beyaz kullandım. Kullandığım tığım 21 numaraydı. Kanalıma da ücretsiz abone olup destek olursanız sevinirim. İplerim 4 katlı oya ipliğiydi. Sürçülisan ettiysem affola. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.